Arkadaşlar, hatırlarsanız önceki videoda Pojavlauncher çekmiştim. Şimdi bu uygulamanın ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen lütfen unutmayın. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada hesap seçiliyor. Hesap seçine tıklıyoruz. Burada ben bir tane hesap yapmıştım önceki videoda, hatırlarsınız, Furkan diye. Ona tıklayalım. Açıldı. 1.7.10 versiyondayız zaten, şurada yazıyor. Oyna desek mi hemen? Ayarlarımız tam mı? Şurada ayarlar var burada arkadaşlar. Bir ayarlara girelim. Ayarlardan bir şey yapabilir miyiz? Ne, azıcık daha büyüteceğim. Hatta daha fazla büyütelim. Bir tık daha, bir tık daha büyütsek. Birazcık büyüteceğim bunu. Sürümler test. Tamamdır arkadaşlar. Burada camdan sesler Bu ne? Abi şeyleri yükselteyim dedim de ne yaptım ben? Arkadaşlar. Abi bu ne? Oha. Arkadaşlar bir saniye. Bence böyle daha iyi arkadaşlar. Demin yanlışlıkla ben hepsini çok büyütmüşüm. Neyse arkadaşlar, şimdi single player diyelim. Create Horde. Crafting. Alo chest. Bonus sandığı da açacağım. Create Horde. Hadi bakalım. If you want no chance to aha geldik. Şimdi bonus chest'imiz var orada. Oyunu ayarlı da zormuş. Neyse. Zaten bu ikincisini çekmiştik arkadaşlar. Birincisini çektik bunu. Zor olduğunu ben niye söyledim ki size? Zaten biliyorum zor olduğunu. Neyse. Aa doğru ya. Ben de ne oluyor dedim. Şu an ben creative moddayım ya arkadaşlar. Neyse. Burada şurada arkadaşlar 3R diyor gördük. Bunu tıklayınca böyle şey yapabiliyoruz. Da bu yerine. Bu da böyle sohbet deyince klavye yine. Önceki videoda yapamamıştık. Slash G M M D 1 0 diyeyim. Olmuyor arkadaşlar ya. Neyse.
Abi ya. Arkadaşlar arkadaşlarım çağırıyor da oyun oynamaya. Şu anda sonra gelirim arkadaşlar. Neyse şimdi biz videoya devam edelim. Hatta ben söylesem olur ya. Hep şey <laughs> bozuyorlar da. Beni sevdikleri için arkadaşlar. Bildiğiniz sürekli benim yanıma geliyorlar. Bildiğin takipçilerim oldular yani. Neyse. Furkan burada mı? Furkan burada mı? Furkan şurada mı? Burada arkadaşlar Furkan Memiş yazıyor ya arkadaşlar kanalda. İşte arkadaşlar Furkan Memiş derken aslında benim ismim Furkan, soyadım Memiş. Oğlum birinci sınıfta da ben de ne dalga geçerlerdi. Memiş, Memiş diye çok üzülürdüm. Neyse artık o günleri unutalım. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Şöyle bir zırh giyelim mi? Ben zengin olmak istiyorum. Arkadaşlar burada zengin vs Pro vs Noob videosu çektim arkadaşlar. YouTube'a yayınladım. Yani birazdan gelir. Yeni video çektim yani. Birazdan gelecek o da. Şimdi şunları giyelim. Ok bro. Alırım. Neyse. Elmas. Elmas almadan olmaz. Elmas. Elmas, elmas. Bu elmas, elmas. Bir de şuraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya crafting dediğimizde crafting diye şuraya crafting table ver bana bir tane bakalım. Bir de şöyle alırız. Alma tuşu gerçekten zor. Şimdi ben bu 64 elmasla şöyle biu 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 yes. Tamam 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 tamam. Yes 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 yes. Aa, çok güzel. Aa, yes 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 yes. Şöyle hepsini 5 yapayım. La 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 la. Hepsini yapacağım, hepsini hepsini. Al sen de, al sen de büyü birazcık. Sen de büyü. 4, 3, 2. Neyse yapabildiğimiz kadar yapalım. Vay güzelce 64 bloktan 7 tane yapıyoruz. Aa, bloğun rengi çok güzel. Koyma şeyi de çok güzel.
Arkadaşlar bakın, buna alışmam lazım benim. Belki bunda böyle modlu survival'lar çekebiliriz. Buna mod yükleniyormuş burada. Böyle zümrüt giyme şey bile, zümrüt zırh bile oluyormuş. Hatta ben küçükken arkadaşlar bunu indirmiştim. Mod indirmiştim zümrütten zırh diye. Tabii o zamanlar YouTuber bile değildim. Küçüktüm biraz. Böyle ne bileyim 6 yaşındaydım herhalde. Neyse şimdi boş verelim. Anılar onlar. Ben ne yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar burada. Ne yapıyorum ben? Evet, ne yapıyorum ben? Ha, bura bizim küçük evimiz olsun. Furkan Memiş ailesi. Burada yaşayacağız. <laughs> Böyle bir ev olur mu diyeceksiniz şimdi ama arkadaşlar. Tabii şaka yaptım diğer şeyden. Burada kalmayacağız. Adam bir şey değil mi? Bir ev yapmışım gibi gelmiyor mu? Tamam tamam, kızmayın. Aa! Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir ev yapmayı başardım. Neyse artık burada yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Onun ikincisini çektim gördüğünüz gibi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.